Çağlayancerit Ceviz Vadisi diye anılıyor. Daha önceki arkadaşlarımız Ziraat Odası, Tarım İlçe ve belediye bir çalışma yapmış. Özellikle Ziraat Odası ve Tarım İlçe Müdürlüğümüz ulusal boyutta patent alındı. Yani Çağlayancerit cevizinin coğrafi işareti alındı. Biz büyük bir gayretle bunu uluslararası boyuta taşıyalım dedik ve Avrupa Birliği'ne coğrafi işaret ve patent almak üzere müracaat ettik. Ve bu da oradan kabul gördü. İnşallah Çağlayancerit cevizi Avrupa ölçeğinde de tanınır bir duruma gelecek. Tabii ki potansiyel olarak, üretim hacmi olarak günden güne gelişiyor, çoğalıyor. Bunu katma değerini yükseltmek için ne yapabilir diye daha önceki, bizden önceki yönetim de düşünmüş ve bir proje hazırlanmış. Bu projede belediye bünyesinde olmuş. Belediye bünyesinden hazırlanan proje bakanlığa gidince bu kabul görmemiş. Biz geldiğimizde bu ceviz paketleme, işleme ve çok fonksiyonlu bir projeyi biraz daha kapasite genişliğini elden geçirerek bu ceviz işleme tesisinin projesini revize ettik. Efendim, bir kooperatif aracılığıyla yapalım dedik. Kooperatif kurduk ve bu kooperatif bünyesinde bu projeyi biz DOAKA'ya, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'na sunduğumuzda 6 milyona yakın bir maliyetle projemizi bakanlığa sunduk. Bakanlık kabul etti bu projeyi. Şimdi projenin ihale aşamasını bekliyoruz ve teknik şartnamesi hazırlanıyor. Büyükşehirimizle beraber yine ortağımız Büyükşehir, paydaşımız hazırlayacağız. Biz ve Büyükşehir beraberce bunun teknik şartnamesini hazırlayarak yerini hazırladık. Ceviz işleme tesisinin yerini hazırladık. Efendim bu şeyde cevizin katma değerini yükseltecek bir durum burada sonuç çıktısı olacak. Ve cevizimiz gelecek, kavlanacak, kurutulacak, Efendim kalibrasyon kalite olarak bu ayrıştırılacak. Makine tamamen otomasyon ve kırılma ihtiyacı olanları da kırarak iç şekline getirecek. Yine içi de kaliteli bir şekilde özel ambalaj Çağlayancerit armasını, amblemini taşıyan ambalajlarla topluma sunulacak. Ve dolayısıyla Çağlayancerit'e hakikaten büyük bir katma değer yaratacak bu. Biz bunun özlemini çekiyoruz. Bir an önce bu tesisimizi kuralım diye ve yine Çağlayancerit'te istihdam sağlayacak. Vatandaşın ürünü çuval çuval değil de paket paket satılmaya başlanacak ve tanınarak böyle genişleyerek gidecek. Ben ceviz üretici vatandaşlarımıza şunu öneriyorum. Bir an önce kooperatifimizle ilişki kursunlar, kooperatifimize üye olsunlar. Bunun bir şeyi yoktur, riski yoktur. Efendim sadece ürünlerini daha yüksek meblağlara satmış olacaklar. Bu proje bizim can suyumuz. Bu konuda buna önderlik yapan, katkı sağlayan tüm kuruluşlara, Ziraat Odamıza, Tarım İlçe Müdürlüğümüze ve oluşan kooperatife ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok büyük bir katma değer yaratacak. Ve siyasilerimiz bu konuda pozitif bir yaklaşım oldu. Herkes taşın altına elini koydu ve Çağlayancerit'te de bir dizi projelerin, yatırımların yanında bu da yöremize has bir proje ve başka da hemen hemen yakın yerlerde olmayan bir proje. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Çağlayancerit halkımıza da şimdiden hayırlı olsun diyorum.